Her şey var ya.
Çok güzel söyledin Polen.
Ay inanılmaz iyi bir yarışmacısın.
Tebrik ederim.
Kimin takımında olursan ol büyük e, yaşanacak bu.
Evet, çok.
Ke- çok belli yani.
Bak nasıl heyecanlandırdın.
Çok güzel görünüyorsunuz şu an gerçekten.
Vallahi.
Kümelendik buraya böyle. Çok iyi.
Sen karar ver.
Annem sen seç diyor.
Aa.
Anne, anneniz kimi seçeceğinizi hiç bilmiyorsunuz.
İçinde bilmiyorum. İçinden geçeni.
İçinden geçeni söylesin aynen.
Evet. Ne hissediyorsan.
Siz ne istiyorsunuz?
Ben mi? Aslında küçüklüğünden beri Hadise Hanım'ın şarkılarını çok sever.
Aa.
Oynayarak söylerdi.
Ben dans ediyordum. Çok güzel dans ediyordum.
Wow.
Sonra baleye falan gittim. Bakmayın sonra, sonradan kilo aldım ben biraz. Bu işte babamın sıkıntılarından falan
Olsun, onlar gider.
Kilo
Problem değil.
oldu.
gelir, kilo gider.
Ee, sürekli dans ediyordum. Hatta bir e, otelde e, sizin e, Stir Me Up şarkınızla ödül almıştım. O kadar. Beni sonra e, otelde şeydik biz, müşteriydik.
Oo.
Sahneye çıkarttılar beni. Büyük şova çıktım. Yani aslında e, normal böyle herkes gibi.
Aa.
Beni çok küçüktüm yani. O da yedi yaşlarında, yedi sekiz yaşlarında Stir Me Up şarkısını oyn- yani oynamıştım.
Ya çok mutlu oluyorum böyle şeyler duyunca, var ya kalbim böyle bir ısınıyor.
Ay çok iyiymiş.
Teşekkür ederim.
Ben artık söyleyeyim. Arkadaşlarımı da bekletmeyeyim.
Kararını verdin mi?
Evet, verdim.
Ben değilsem biraz daha konuşalım.
Ya bu böyle bir şey söyleyeceğim. Ben bu konuyla alakalı üzülmeye başladım artık diye.
Vallahi ben değilmişim.
Gerçekten çok güzel. Yani aşırı istiyorum. Yani o kadar güzel ki sizleri burada görmek. Çünkü ya küçüklüğümden beri izliyorum, ediyorum. Ben söyleyeyim ya.
Bir sürü seyirci şu anda ekran başında elemeler gelse de seni seyretsek diye bekleyecekler yani o kadar iyisin. Çünkü akıllara kazındın. Üç tane harika jüri var. Ee, önce sebebi sonra kararın.
Ee, dediğim gibi herkese çalışmayı çok e, isterdim. Ama kararım Melike Şahin demek istiyorum.
La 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 la. <laughs> Ay çok sevindim. Oley. Kız gidiyorsun sandım.
Siz de, siz de öyle mi istiyordunuz?
Vallahi Hadise'ye gidiyorsun sandım.
Sizinki kimdi?
Ay çok mutlu oldum.
Ben herhalde Hadise Hanım.
La la la. La la la.
Ya senin ne kadar güzel enerjin
Dansçılar gelse keşke.
Anneyi dinlese yapmışsın yalnız bu arada.
var ya. Ay bir tanem benim. Belki yolda karşılaşırız.
Görüşürüz.
Neyse güzel şeyler yapacağız beraber. Polene de yapalım. Polen. Polen.
Ay çok iyi oldu.
Bir
Çok
Evet
söyleyeceğim.
sevindim.
ya.
Melike şu an var ya bir kamçı aldın ki
Evet, evet,
Evet.
of. Yani
La la
evet, evet.
çok iyi.
Evet, evet, evet,
la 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 la
Çok iyi.
evet.
la.
Masif.
Evet, bu güzeldi.
Oh be.
Bunu kıskandım. Bu sesi kıskandım.
Gerçek mi? Wow.
Kuzum.
Bir söyleyeceğim. O şarkıyı nasıl söyledi ya?
Evet.
Abi inanılmazdı.
I give my heart.
İnanılmazdı.
Müthişti.
Ay çok savaştım, çok yoruldum.
Wow. Bir yerde bir hareket yaptın.
Aa.
O kadar iyiydi ki.
Bence senin gibi bir yarışmacı stratejik ilerlemeli.
Gerçekten istiyorum bak, gerçekten.
Bu vizyonda, bu kalitede bir isme şöyle konuşayım.
Yani ben çok kararsız bir insanım zaten hayatta. Abi sen şampiyon oldun mu?
Olmadım.
Aa. Ya.
Bir şey söyleyeceğim, blokları ben unutmuşum. Ben blok yapmaya gidiyorum.
Oo, bir dakika. Abi inanılmaz diyor.
İsmim Aşkın Usta, İzmir'den katılıyorum. elli dört yaşındayım. İzmir Devlet Opera Balesi'nde orkestrada fagot sanatçısıyım. Müzikle uğraşıyorum. Benim hayatım, yaşam tarzım müzik zaten. Mesleğime aşığım, enstrümanıma aşığım. Bu yarışmaya katılma sebebim de beş yüz yıldan fazla tarihe, geçmişe sahip olan fagot enstrümanı ile her türlü müziğin yapılabileceğini göstermek ve halkıma, Türk milletine fagot enstrümanını tanıtmak ve sevdirtmek. Dört tane birbirinden kıymetli jüri üyemizden en azından birisinin dönmesini isterim tabii.
Aa.
Ya neler olmuş biz sırtımız dönükken.
Aa, ben de diyorum.
Aa.
Merhabalar, hoş geldiniz. Tanıyabilir miyiz sizi?
Hoş bulduk. Ee, ismim Aşkın Usta. Yarışmaya İzmir'den katılıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İzmir Devlet Opera Balesi'nde fagot sanatçısıyım. otuz bir yıldan beri. otuz yedi seneden beri de fagot çalıyorum.
Fagot çok güzel bir enstrüman bu arada. Çok severim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim. Burada olmaktan çok mutluyum. Ee, hepiniz çok kıymetli, Türkiye'ye mal olmuş sanatçılarsınız. Sizlerin huzurunda müzik yapmak benim için çok büyük bir onur.
Estağfurullah, çok incesiniz.
Ya evet, estağfurullah, lütfen.
Ya çok e, çok teşekkür ederiz bir kere gelip bu performans ve e, enstrümanınızla birlikte buraya çok güzel bir duygu bıraktınız.
Evet.
Şimdi burada tabii bizim performansı dinlerken yine bir takım şeylere ihtiyacımız oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Özellikle vokallerde belirli özelliklerde duymak istiyor olabiliyoruz bazen. Özellikle eserlere göre de çok değişiyor.
Ondan dolayı dönemedik ama aslında bir içimde yani ah oldum çünkü şimdi hem fagot hem aslında söylemiş olduğunuz e, o müzik tarzının daha farklı versiyonları da çıkarmış aslında. Tam soracaktım opera var mı diye.
Evet, operada.
Evet, yani belli de oldu biliyor musunuz aslında?
Orası benim evim, çok seviyorum. Orada çalışmaktan e, büyük bir gurur duyuyorum. Cumhuriyet kurumlarımızdan birisi. Çok nadide bir kurum.
Evet. Şeref verdiniz.
O şeref bana ait efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Üzüldük. Vallahi gerçekten de.
Merhaba, ben Helin Melek Demir, yirmi altı yaşındayım, İstanbul'dan katılıyorum. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Sosyoloji bölümünden mezun oldum iki bin yirmi iki yılında. Ee, şu anda da çalışmaya devam ediyorum. İletişim ve operasyon uzmanıyım. Müzik hayatıma altıncı sınıfta bağlama çalarak girdi ve sonrasında ortaokul, lise ve üniversitede hep müzikle iç içe, işte bahar şenliklerinde, korolarda ve özel günlerde hep sahnedeydim. Burada olduğum için çok heyecanlıyım. Umarım aklımdaki jüri döner ve O Ses Türkiye maceram devam eder.
Merhaba.
Merhaba.
Çok şeker.
Evet.
Fazla şeker çıktı. Ya bizi üzecek kadar şeker.